Aranızda B Y D alacak olan varsa arkamdaki araba Türkiye'ye gelirse bir milyon liraya gelebilir. Hemen size gösteriyorum ama B Y D almayı düşünen ya da araba seven arkadaşınıza gönderin. bir milyon liraya araba nasıl olurmuş anlatayım. Arabanın önden tasarımı biraz Hyundai modellerine benziyor gibi geldi. Jantlara baktığımızda da biraz falso, yani uygun fiyatlı olduğunu bence çok belli ediyor. Arka tarafa baktığınızda da yine buradaki benzerliği görüyoruz. Yorumu sizlere bırakıyorum. İç tarafa geldiğimizde hemen kapı kolunu açıyorum. Buradaki tasarımsal detaylar gayet hoş ancak plastik bir yapı burada bizleri karşılıyor. Arabanın içine baktığımızda da Türkiye'deki bir buçuk iki milyon liralık arabaların iç detaylarıyla benzer donanımlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Buradaki vites topusu, pırlanta yapı, buradaki plastik bölme, suni deri bence kendisini birazcık pahalı hissettiriyor. Özellikle sportif koltuklar çok yakışmış. Buradaki falsolar neler? Burada tamamen plastikten bir e, direksiyon görüyoruz. Burada plastikten bir yapı görüyoruz ama arabaya genel olarak baktığınızda Türkiye'ye bir milyon liraya geldiğinde bence kesinlikle ekmek peynir gibi gider diye düşünüyorum. Bu gibi videolar için beni takip ederseniz her zaman dünyadan haberiniz olur.